Benim mesajım onlara değil. Onlar anlamadığını gösterdiler. Onlar artık benim mesajım topluma, bu televizyonu seyreden toplumu, beni çok
Mesajın kalkan balıklarına.
Ayhan Bey, gelin siz
insanlar anladı, tamam mı?
Biz emeğimizi acıyoruz Ayhan Bey.
buraya bakın. Bunu görmesi lazım değil mi Ayhan Bey'in?
Bir dakika, bir dakika. Bu emek emek. Ne kadar yanlış konuşuluyor. Hep emek. Emeğe puan verilmez ki. Emek zaten yapacaksın. Sen emeğe niye puan...
Emek dediğiniz bu
Hem
Bir dakika.
nedir? Bu
emeğe hem
Bir saniye.
nedir?
Bir dakika.
yemeğe puan veriyoruz zaten.
Bir dakika. İki kişi var, bir yere iş görüşmesine gidiyorlar. Bir tanesi işi aldı, bir tanesi almadı. Alamadı. Hatasından dolayı geç kaldı. Ama ikisi de oraya kadar gitti, bir emek sarf etti.
Yok.
İşi alamayanı sen emeğine veremezsin yani. İşi alana verirsin. Emek, buradan zaten sizin olaya yanlış baktığınız belli oluyor ya.
Şimdi
Siz de
Daha
gidenlerden birisi
alamayacaksınız bu arada.
emeği değerlendiremiyorsunuz siz.
Ayhan Bey şöyle değerlendirelim. O iki kişiden birisi okumuş, okulunu bitirmiş,
Yani emeği değerlendiremiyorsunuz daha.
Daha başarılıdır belki ama.
emeğini vermiş.
Yani herkes aynı başarıda, aynı konuda olmak
Emeğine puan vermiş. Benim
Nereden nereye gitti?
zorunda değil. Biri daha güzel konuşuyordur.
emeğime puan falan vermeyin.
Nereden nereye gitti adam?
Biri daha güçlüdür.
Yemek nereden bir alakaya gitti hepsi. Biz ne konuşuyoruz?
Biri daha başarılıdır.
Nereden nereye gitti adam mı?
Biz neredeyiz? Biz ne yapıyoruz?
Yemek herkes gösteriyor. Onlar da yemek gösteriyor. Sen sonuca bak.
Biz yemek yemek istiyoruz.
Suflalarınızı...
Açım.
Bu ne?
Salata.
Gerçekten şu an savunduğunuz şey helal olsun size.
Ha, lahana salatasıydı.
Çok güzel bir şey savunuyorsunuz.
Bir an şey yapamadım.
Bu sizin önünüze gelse ne olacaktı?
Siz kendi yaptığınız hataları Ayhan Bey de aynısını yapınca
Benimki bakın hataların da bir küçüğü var.
bu ne böyle gerçekten?
Lahana salatası.
Lahana salatası.
Coleslaw gibi sanki değil mi?
Ya lahana, bakın lahana sindirim sisteminden 17 saatte geçer.
Ama biz mecbur değiliz ama.
En geç geçen besindir.
Ama biz mecbur değiliz
17 saat benim midemde mi
Ve onun üzerine
sizin yemeklerinizi yemeye.
kalacak?
yediğinizde o yüzden sindirim sisteminizden kolay
Allah'ım.
Çok faydalı.
sindirilemez.
Hele lahana turşusu.
Uzun vadeli size enerji sağlar yani, uzun vadeli.
Lahana turşusu da değil mi hocam? Yiyin diyorlar.
Ha? Evet.
Bunu da aldı böyle ortaya koydu yani. Bunu başlayayım diye herhalde neyse.
Hadi buyurun.
Al ye git.
Lahana salatası.
Lahana salatası.
Zaten bunu söyledi. Geçen gün söyledi değil mi Ayhan?
Ya. Ha? Ha, söyledim ben dürüstçe benim yemeklerimin sade olacağını.
Söylemiştin. Ben dedi lahana salatası yapacağım. Tek bir salata dediğin tek malzemeden olur dedi.
Evet. Evet söyledim dürüstçe, hepsini söyledim. Bunu, benim yemeklerimi yapmak bunların yemeklerini o karışık
Kime anlatıyor? Gürbüz sana anlatıyor.
Ayhan Bey bunu alabilir miyim?
yemeklerinden çok daha zor.
Basitliğin zerafeti mi dedin?
Ayhan Bey.
Evet, basitliğin ve basitliğin, sadeliğin zerafeti ve lezzeti.
Ayhan Bey neden daha zor? Bir anlatır mısınız?
Çok daha zor.
Neyi zor mesela?
Anlamazsınız ki siz. Anlamazsınız siz.
Lütfen
Ana yemek nerede?
Yok, anlamazsınız.
anlatıyorsunuz yalnız.
Ana yemeği
Ana yemek nerede?
Estağfurullah.
Biz burada
Yok, bunlar anlamaz. Anlayan anladı
Anla, öyle
birinci sınıf
diyecek.
demeyelim, ayıp olur.
öğrencisi gibi dinliyoruz.
Ayhan Bey,
Ama
Ben
ana yemeği
bir
salata yemek istiyorum.
unuttunuz.
dakika, bir dakika, bir dakika. Öyle, ana yemeği sonra getireceğim. Biraz bundan yiyin.
Ha, öyle mi?
Bir şey olsun. Üzerine balık hemen.
Ama salata önden gelir normalde de,
Evet, ha,
Ama
doğru söylüyor.
getireceğim. Biraz.
Biraz bir yiyin.
oturdu ya Zuhal Hanım. Ha.
Otursun. Çünkü kalkan balığı için kalkması lazım.
Bir tane peçete alabilir miyim?
Evet.
Değil mi? Kalkan kalkar, kal kalkar, kartal kalkar, Ayhan kalkar, kalkan balığı ikram eder.
Evet. <laughs> Kalk kalk. Evet. Evet.
Tamam bak.
Peki şunu söyleyeceğim size. Şimdi hep bakın bu benim fikrim.
Bunu peçete örtmüşsün.
Kusura bakmasın.
Ama ben ona göz teması kurarak yemek yiyemem ki.
Bir dakika. Gitme. Bakın bir dakika.
Gerçekten kötü duruyor.
Bir dakika ya. Bir dakika. Bu benim fikrim. Yani ben siz 3 günden beri bakın kötülemiyorum. O iyi niyetle yaptınız bu yemekleri. İyi de puan verdim ben size. Tamam, iyi niyetle.
Verdim.
Kötülemiyorum. Şimdi özür dilerim.
Ne ya?
Rica ederim.
Lafınızı versin. Yani 3 günden beri bu ağır yemekleri yiyorsunuz. Ya bir de farklı yiyin ya. Bir temizlensin ya. Madem bu diyet şey yemek ya biraz 3 günlük şeyse gitsin ya.
Midenin temiz ya da farkında. Detoks yaptırıyorsun sen
Peki
Ha.
bize.
hatta şu var ya, bir satırın bir film var.
Beycanım.
Hakime diyor ki hiç mi haklı değilim hakim abi ya?
Allah rahmet eylesin.
Hiç mi haklı değilim ya? Hiç mi haklı değilim ya?
Ayhancığım eksik menüye sokarlar valla. Bayağı bir geçti.
Zaten eksik ki.
Ay ne eksik hanımefendi, Allah gözünüzü doyursun.
Bu ne ki? Bari rendeleyeydi.
Buyurun.
Zuhal Hanım hepsini yemek zorunda mıyız?
Bari rendeleseydi keşke.
Hepsini. Niye hepsini yesin canım? Tabii ki.
Yok, birkaç kere yani
Ha görmedim, yediniz mi? Tamam, yediniz.
Keşke rendeleseydi iyiydi.
yedik Zuhal Hanım.
Rendelememiş mi zaten?
Yok aman öyle değil. Rendelemiş keşke öbür türlü.
Kesseydi diyorsun.
Evet güzel.
Bence bu işe sevinen aramızda bir yarışmacı var. Lara. Formuna dikkat ediyormuş.
Evet, doğru.
Zaten sizin anlamanız lazım dedi. Onu kastetti.
İşte onu diyor.
Diğerleri iyi dedi.
Siz sağlıksız besleniyormuşsunuz.
Ben anladım onu.
Ama ben bunları kendim böyle evde tek başıma yemeyi tercih ediyorum. Bir böyle bir yere gittiğimde bunları görmek istemem yani. Bu benim önüme konulmasın. Özellikle normal bir misafirlikte bile ben bunu yemezken böyle bir yarışma programında bunları haksızlık bence yani. Bunlar şu an diğer yarışmacılara bence adaletsizlik oluyor kesinlikle.
İşte bunları görün Lara Hanım, bize yapılan haksızlıkları anlayın. Bunları görün lütfen Lara Hanım.
Siz hak ettiniz. Siz bence daha şeyini hak etmiştiniz de neyse o konuyu açmayacağım.
Daha fazlasını hak ediyorum.
Daha düşün hak etmiştiniz de.
Daha fazlasını.
Peki.
Ya 3 günden beri kolesterol doldular ya. Temizlesin bünyeleri.
Burada uygulanan işlem nedir?
Zuhal Hanım, salatada koruk suyu var.
Koruk suyu. Aa güzel.
Zeytinyağı var.
Köy armudumuzun sirkesi var.
Nereden geldi o?
Kendi köyümüzden.
Aa teşekkür ederiz. Eline emeğine sağlık.
Ondan sonra eşimin memleketinden, Denizli'den koruk suyu geldi.
Yöresel yani.
Onda var. Yine kendi tarlamızdan zeytin geldi, şey geldi, limon.
Eline sağlık. Ama işte bunu biraz çeşni desem kızar.
Bir dereotu böyle bir maydanoz.
Turşu gibi.
Turşu gibi.
Evet.
Evet, turşu gibi.
Bu salata değil, turşu. Şimdi tebrik edeceğim. Turşusu güzel olmuş.
Turşusu.
Evet. İyi tutturmuş bu kadar sürede bu lezzeti yani. Ama salata değil bu.
Vallahi güzel. Salata değil mi? Ne diyelim? Turşu mu diyelim?
Turşu.
Şimdi salatada da turşulama yapılır ya.
Lara Hanım, dövmenizde ne yazıyor?
Efendim?
Dövmenizde ne yazıyor merak ettim.
Hangisinde? Elinde var. Parmaklarında.
Elimdeki mi? Buramda.
Evet, merak ettim. Ne yazıyor?
Ortanca abimin ismi.
Abinizin ismini mi yazdırdınız?
Evet, abimin ismini yazdırdım. Diğer yerlerimde de var. Onların da isimleri var. Babamın var, annemin var.
Kardeşlerinizin ismi yazıyor.
İkizimin ismi var.
Parmaklarınızda?
Neden sizi ilgilendiriyor mesela şu an benim dövmelerim?
Ha, merak ettim.
Hayır, susuyorum, neden ilgilendiriyor? Mesela buradaki dövmem sizi ne kadar ilgilendiriyor?
Görüyorum, merak ettim. Ne, göremiyorum tam da o yüzden ne yazdığını merak ettim.
Ama hiç ilgilendirmez yani. İster buramı ister alnımın ortasına yazdırırım.
Yok, yaptırabilirsiniz sadece.
Ha, ama çok böyle sizi ilgilendirmeyen, sizi alakadar etmeyen konulara bence hiç girmeyin derim size.
Ne olduğunu merak ettim. Yani çok çok çabuk geriliyorsunuz. Hiç eleştiriye gelemiyorsunuz.
Ben eleştiriye çok açık bir kadınım ama benim buramdaki dövmeyi de sormazsınız
Biz yarın ne yapacağız çok merak ediyorum. Gerçekten biz
Siz oradakini anladınız.
ya. Bu sizi hiç alakadar etmez.
yarın ben
Onu siz algıladınız. Belki elinizdekinde de var, orada var.
elinizde de var, kolunuzda da var.
Neden hemen oranıza kaçtınız?
Bir sürü var, her yerimde isim var. Benim ailemin isimleri var.
Ama neden hemen oraya gittiniz? Onun göründüğünü zaten bizler yani
Ben buradakini göreceğini düşünmüyorum. Hani uzağa görebileceğini çiçek var ya hani.
tepkilerinizi biraz düşürün.
Bakın çiçek var ya, bu sizi hiç ilgilendirmiyor.
Tepkilerinizi biraz düşürün.
Bakın bu sizi hiç ilgilendirmiyor. Bir dakika siz konuşmayın.
Rahatsız oluyorum bu kadar tartışmanızdan.
Ben şu an Safiye Hanım'la konuşuyorum.
Ben konuşuyorum, laf istedim sizden.
Çiçekten göremeyeceğini düşündüm bu dövmemi. Buralardakini de göremeyeceğine göre buradakini gördüğünü düşünüyorum.
Görür, neden görmesin? Neden görmesin? Şu an her şey net bir şekilde gözüküyor.
Abimin ismi dedim, ailemin ismi.
Allah upuzun sağlıklı ömürler versin.
Bu sizi de alakadar etmez, sizi de alakadar etmez.
Ben sormadım ki.
Sormanıza gerek yok, alakadar
Tamam, bunda ne var
Sakın sormadım
etmez.
Lara Hanım?
Tepkilerinizi
canım benim.
Sorduk, söylediniz, bu kadar.
biraz düşürün. Kaç
Ayhan Bey'i de
Sen benimle ne
senedir şeyde durdum.
alakadar etmez.
uğraşıyorsun canım benim?
Kimseyi alakadar etmez.
Hadi.
Lara Hanım'a dövmelerinde ne yazdığını sordum. Ama Lara Hanım'a ne sorsak zaten Lara Hanım her şeye tepki veriyor. Yani kendisi herkese saldırıyor ama ona herhangi bir eleştiri değil, herhangi bir şey de sorsak Lara Hanım tepki veriyor. Yani bunun da sebebi tabii ki göz önünde olmak.
Lara Hanım dövmelerin sormasına çok büyük tepkiler verdi. Zaten genel olarak hep sürekli bağırıyor ve susmuyor. Konuşmamıza dahi müsaade etmiyor. Fazla abartıyor.
Safiye Hanım ve Beyci Hanım bunda sürekli bana böyle bir sürekli bir şeylerin bakıp beni bir eleştirmenin peşindeler. Safiye Hanım bugün özellikle dövmelerime baktı. Hani neden benim dövmelerimi soruyor? Hani ona ne, onu ne ilgilendirir?
Kalkan balığı var. Demin kalkanları pütlettim demişti. Şimdi pütletme tekniği.
Kendisi bugün pütledi ama yani gerçekten. Bugün bir pütledi o.
Yanında ne vardı kalkanın?
Sadece beyaz lahana salatası Zuhal Hanım.
Bir de kalkanı burada mı temizlemiş Zuhal Hanım?
Kalkanın yanında hiçbir şey yok. Sade kalkan. Bir tek kaz yumurtalı.
O da sade zaten, evet.
Kaz yumurtalı sos var.
Ayhan Bey, kalkanı burada mı temizlediniz yoksa hazır mı geldi?
Burada temizlemedim. Kalkanı burada temizleyemezsin ki. Kalkan temizlemek, koyun kesmek gibi, koyunu temizlemek gibi bir şey.
Ayhan Bey, siz bugün ne yaptınız?
Nasıl ne yaptım?
Ben anlayamıyorum yani önümüze
Ayhan Bey 1,5 saat çimende gezmiş, koşmuş, eğlenmiş.
Bir dakika, ne yaptınız diyorsunuz? Siz bu soruyu, siz bu nasıl soruyu nasıl sorabiliyorsunuz?
pırasa doğradınız.
Siz yemeklerinizi yaktınız burada. Hepiniz dediniz ki bu süre, bir dakika, bir dakika.
Ayhan Bey, siz yemek yapmadınız.
Bir dakika. Bu süre çok kısa, bu süre bize vız gelir, bu şöyle.
Onu siz dediniz.
Onu yaktınız yemeklerinizin hepsini. Bak ben bir tane
Onu siz dediniz.
Ben hiçbir şekilde öyle bir
yemeğimi yaktım mı?
Peki artık getir istersen.
şey demedim.
Onu siz dediniz bu arada.
Yani ben ama yetiştirdim, yetiştirdim.
Yetiştiremeyiz falan fistan diyen Ayhan Bey'di bu arada, biz değil. Biz asla
Korktum.
Zaten
Korku
yetiştiremeyiz demedik.
bunun
Bakın
başarıyı getirir.
yetişip
ama şu an bile korktum dediniz. Biz asla öyle bir cümle kurmadık.
Evet.
Laflarınızla çelişmeyin Ayhan Bey.
Korku başarıyı getirir.
Siz dediniz ki biraz korkalım, her şeyi menümüze yazmayalım.
Korktum.
Biraz düşünelim dediniz.
Ayhan Bey ben her şeyden konuşuyor zaten.
Vallahi kanserojen maddeleri 3 günden beri sizin hatırınıza yedim.
Ne kadar oldu süre Zuhal Hanım ya?
Tamam mı?